Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Belli bir süredir yatay hareket devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin elli bin, elli bir bin, elli iki bin dolar seviyelerinde kendine yer edinmeye çalışıyor aslında. Burada hangi yöne doğru kırılımlar gelebilir? Buradan ne zaman kurtulabiliriz? Hangi seviyeler önemli? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar oturduğumuz konuma bakarsak aslında Bitcoin tarafında bakın bu yeşil bandın üstünden tekrardan bir destek alındığını görebiliyoruz. Yani iğnesini attı yine ve yine destek aldığını söyleyebiliriz. Peki bu yeşil band bize neyi gösteriyor derseniz, bu arkadaşlar daha öncesinde direnç oynamıştı. Bakın net bir geri dönüş, yine net bir geri dönüş yaşamıştık ve burada kırdık. Retestlerimizi yapıyoruz, retestlerimizi yapıyoruz ve burada aslında artık bu retestlerden sonra daha keskin artışlar beklenir. Dediğim gibi daha öncesinde direnç rolü üstlenen ve üstünde kalmayı başardığımız sürece daha sert hareketler yapabileceğimiz bir alandayız. Şu anda burada baktığımız zaman bu kanalın alt bandı elli bin yüz dolar seviyelerini gösteriyor. Alttaki mavi bandımızın altı ise kırk dokuz bin altı yüz dolar seviyelerini gösteriyor. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Biz bu bandın içine tekrardan gelmediğimiz sürece, bu bandın içine gelip tekrardan burayı burada olduğu gibi dirence dönüştürmediğimiz sürece bir sorun olmayacaktır. Bu yüzden kırk dokuz bin altı yüz seviyesini takip edebiliriz. Buranın altında mum kapatmadığımız sürece biz yukarıyı hedeflemeye devam edeceğiz. Peki formasyonel olarak dört saatlikte ne görüyoruz derseniz, dört saatlikte arkadaşlar güzel bir boğa formasyonu görüyoruz. Boğa bayrağı formasyonunu gördüğümüzü söylemek istiyorum. Bu boğa bayrağı formasyonunu aslında hemen size çizmek istiyorum. Ee, burada e, direkt olarak şurada sapını gözlemleyebiliyoruz. Sapından itibaren e, daha sonrasında şöyle bir aşağı doğru bakan bir Bitcoin söz konusu. Sonra bunu klonladığımız zaman da şöyle bir boğa bayrağı yapısı oluştuğunu söyleyebiliriz. Ve bu bayrak içerisinde akümüle olmaya devam eden bir Bitcoin söz konusu. Bayrağın kırılımı ise elli iki bin dolarların üstünde gelecek olan dört saatlik mumlar olacaktır. Ve bayrağın hedeflenmesine baktığımız zaman ise arkadaşlar çok daha sert hareketleri beraberinde getirebiliyor aslında. Bu hedeflenmelerde bizleri altmış iki bin dolarları götürebileceğini söylüyor. Bu yüzden aslında burayı takip edeceğiz. Bitcoin tarafında işler hala pozitif. Yani burada bizim aşağı yönlü bir kırılım görmediğimiz sürece alt destekleri konuşmamız pek mantıklı olmayacaktır. Şu anda da hala yukarıyı zorlamaya devam eden Bitcoin görüyoruz. Peki aslında bir diğer formasyonumuz ne durumda? Burada ise arkadaşlar hatırlayacaksınız bizim bir megafon formasyonumuz vardı. Ve megafon formasyonunda şunu beklediğimi söylemiştim. Tekrardan bir üst bandın denenmesi ve bu üst bandın denenmesiyle birlikte bir R S I uyumsuzluğu söz konusu olabilir mi şeklinde. Ve şu an mesela Bitcoin arkadaşlar gitmeye çalışsa bu üst band elli dört bin yedi yüzleri bizlere gösteriyor. Yine mesela daha sonra giderse elli beş bin elli altı bin dolar seviyelerini gösteriyor.
Ya bu zaman zarfına göre değişecektir. Burayı da yine takip edeceğiz. Burada formasyonel olarak baktığımız zaman bahsettiğim gibi buranın kırılımı önemli olacaktır. Bakın breakout mumuyla birlikte daha sert hareketlerin gelebileceğini söylüyor bize. Bu yüzden bu şekilde takip ediyorum. İki kez tepeyi denemişiz. Üçüncü kez tepeyi denemeye doğru gidiyoruz. Artık kırılım gelecek mi? Burası da bir diğer ayrı nokta olacaktır. Peki Bitcoin tarafına baktığımız zaman yani ne görmek istiyoruz? Bir kırılım gelmesi gerekiyor aslında ve bu kırılım tabii ki de yeşil bandın kırılımıyla olacaktır. Mesela en son burada kazanıyoruz arkadaşlar. Bakın yeşil bandın altına atmışız. Attıktan sonra bakın şurada kazanıyoruz ve kazandıktan sonra gelen harekete baktığımız zaman çok daha sert hareketlerin başlangıç noktası oluyor. Şurada kaybediyoruz. Kaybettikten sonra yeşil bandın altında bir süredir devam ediyoruz. Hatta üç yıldır devam ediyoruz. Ve burada arkadaşlar bir kez geldik, iki kez geldik, üç kez geldik. Burada görüyorsunuz dört, beş, altı, yedi derken Bitcoin bir türlü şu yeşil bandın üstüne hacimli bir şekilde atamadı. Ve burada elli üç bin beş yüzün üstünde gelecek olan gün kapanışları bizleri bir diğer bant olan altmış altı bin dolarlara kadar götürebilir. Bu yüzden burayı da takip ediyorum. Yani mesela burada da görüyorsunuz, bakın buranın alınması direkt kırmızı banda doğru bir yükseliş ve asıl düzeltme hareketleri mesela buradan geliyor. Yani yüzde on sekizlik, sonra burada arkadaşlar yine yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir düşüş geliyor ve ardından bir yükseliş dalgası gözlemliyoruz. Bakalım burada da yine aynı senaryo aktif olacak mı? Bahsettiğim gibi elli üç bin beş yüz dolar seviyeleri önemli görünüyor. Yani ikisinin kırılımını beklemek isteyenler hem, hem kama kırılsın hem de Bitcoin'de bu yeşil bant kırılsın demek isteyenler için de seviyemiz şu anda elli dört bin yedi yüzler e, olarak gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Yani elli dört bin yedi yüzün kırımı, kırılımı hem megafonun kırılımını aktifleyecektir hem burada yeşil bandın alınmasını sağlayıp hedefin bir diğer e, bant olmasını sağlayabilir. Sonrasında peki ne yapacağız? Bu defa da arkadaşlar kırmızının alınmasını bekleyeceğiz. Kırmızı alındığı zaman mor bant ve üstleri gelebiliyor. Peki mor bant nerede? doksan dokuz bin dolar seviyelerinde takılmaya devam ediyor. Peki bir diğer grafiğimize baktığımız zaman Bitcoin'de aslında bu haftanın mumu yeşil olarak kapatırsa arkadaşlar buradaki uyumsuzluğa benzemeyeceğimizi kesin olarak kanıtlayacağız. Çünkü bakın burada momentum anlamında bir düşüklük vardı. Şu anda ise momentum anlamında bir yükseliş var. Ve buradaki böyle bir mum kapanışı, hatta elli iki binin üstüne gelecek olan hafta kapanışı burada bir uyumsuzluk olmadığını bizlere kanıtlayacaktır. Ve Bitcoin anlamında bir güvenli alan daha oluşturabileceğimizi bizlere söyleyecektir. Bu tabloyu da bu şekilde takip edeceğiz. Yani şu anda bu uyumsuzluk adında bir net bir tablo görmüyoruz. Peki nasıl görürüz? Yani bahsettiğim gibi Bitcoin tarafında arkadaşlar bir e, düşüş dalgası görmemiz lazım. Bu dalga kırk dokuz bin yedi yüzün altına da doğru olmalıdır. Yani kırk dokuz bin yedi yüzün altına doğru gelirse o zaman düşüş senaryolarını konuşmak mantıklı olacaktır. Neden? Çünkü bakın burada momentum uyumsuzluğu oluşacaktır. Bu yeşil bant gidecek, belki de kırmızı bant gelecek veya bu yeşil bandın boyutu azalacak, burada bir uyumsuzluk oluşturacaktır. Ama şu anda bunu görmüyoruz. Bahsettiğim gibi kademe kademe ilerlemek mantıklı. Biz buradaki bandın altına, kırk dokuz bin yedi yüzün altına atmadığımız sürece sorun görmeyeceğiz. Hedeflerimizi yukarıya doğru, e, konumlandırmaya çalışacağız. Bu şekilde takip ediyorum. Onun haricinde peki likidasyonlar ne durumda? Market kimleri içeriye, içeriye alıyor derseniz şu anda arkadaşlar elli bir milyon dolar long likidasyonu gerçekleşmiş ve sıra artık shortlarda olabilir mi? Bana kalırsa olabilir ki zaten yukarıya doğru sert hareketler geliyor. Peki şu anda içeride kimler daha fazla? Longlar üstünlüğünü sürdürüyor. Ama hala şu kadar yüksek oranda bir long topluluğu görmüyoruz. Bu da aslında bir bakıma iyi arkadaşlar. Çünkü bu şekilde gelen yüksek long oranları genelde artık bir sert düşüşün, e, bize sinyalini veriyor. Yani hatırlayacaksınız otuz sekize kadar düştü Bitcoin. Ardından longlar iyice hafifledi ve daha sert bir yükseliş yaptık. Ve şu anda da hala sakin duruyoruz. Burada da şunu bekleyeceğiz. Yani bir sinyali almak istiyorsak, kesin bir düzeltmeye doğru gitme sinyali almak istiyorsak longların biraz daha keskin biçimde içeride olduğunu görmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Onun haricinde peki içeride kimler daha fazla diye baktık. Sonrasında peki emir defterlerine baktığımız zaman, ısı haritalarına baktığımız zaman hangi bölgelerde yoğunlaşmalar var derseniz şu anda elli iki bin iki yüz bölgesinde bayağı yüklü bir, e, short likidasyonu olduğunu görebiliyoruz. Bu bölgenin alınması arkadaşlar üç yüz milyon dört yüz milyona yakın bir likidasyonu beraberinde getirecektir. Hatta bir haftalık grafiğe geçtiğimiz zaman çok daha net göreceksiniz. Bakın altı yüz doksan bir milyonmuş yani buradaki likidasyon. Peki yukarıya doğru baktığımız zaman elli iki bin yedi yüz mesela dört yüz yirmi dört milyon dolar. Hiç fena değil arkadaşlar. Yine mesela şuradaki tepenin üstüne de çok fazla stop atılmış. Bunu da şöyle görebiliyoruz. Ee, iki yüz yetmiş sekiz milyon dolar şeklinde. Peki aşağıya yönlü olarak neler olabilir? Aşağıya yönlü ise arkadaşlar dikkatimi çeken unsur şu. elli bin doların altında dört yüz elli beş milyon dolarlık likidasyon var. Yani market bunu bir ara temizlemek isteyebilir mi? İlerleyen günlerde yine funding rate tarafına bakarız arkadaşlar. Eğer ki long tarafı aşırılığa doğru giderse o zaman elli bin dolarların altının gelebileceğini de düşünebiliriz. Ama şu anda bunu net olarak görmüyoruz. Fakat söylediğim gibi şu anda yani, e, yüklü temizlik olacaksa da elli bin doların altında bulunuyor. Onun haricinde peki A B D'de enflasyon oranı ne zaman açıklanacak? Şu anda arkadaşlar üç nokta bire kadar düşürmeyi başardılar. Fakat fikir birliğinin üstünde gelmişti. Yani, e, enflasyon hedefleri de yüzde iki olarak belirlemişlerdi biliyorsunuz. Jerome Powell habire bunu yeniliyor. Ve burada arkadaşlar Mart ayında Şubat ayına ait olan enflasyon verisi açıklanacak. Burada üç nokta birin altında gelecek olan enflasyonlar Artık A B D tarafında faiz indirimlerinin çok daha net olabileceğini gösterir bizlere. Burayı da takip edeceğiz ve zaten şunu da söylemek istiyorum. Artık Jerome Powell tarafı da yavaştan faiz indirimlerinin sinyalini yakıyor. Hatta piyasa bir sonraki faizin fa-, faiz kararında kesin olarak indirimin geleceğini de düşünüyor. Bunu da yine sizlerle birlikte takip etmeye çalışacağız. Onun haricinde peki bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Onlar hala alımlarını sürdürüyor arkadaşlar. Yani keskin bir satış görmüyoruz. Onlar da bu bölgenin destek olduğunu düşünüyorlar ve alımlarını devam ettiriyorlar. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise yetmiş iki seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.